Hocam! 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 Zehra!
Hicabi aç artık şu telefonunu ya, aç. Allah'ım yoksa ona bir şey mi oldu ya? Allah'ım ne olur koru onu.
Ne olur bana yardım edin. Bulun Hicabi'mi.
Arkadaşınızı en son ne zaman, nerede gördünüz?
Ee, bakın size şöyle anlatayım. Biz Hicabi'yle sözlüyüz. Tam bu sokakta beraber yürüyorduk. Hicabicim, sizinkiler beni ne zaman istemeye gelecekler?
Bayramdan sonra istemeye gelirler. Yani ben onlara öyle söyleyeceğim.
Gerçekten mi? Ya ben şimdi çok heyecanlandım. O zaman annem yurt dışında. Ona da söyleriz, o zaman gelir. Olmaz mı?
Tabii ki gelir. Allah'ın izniyle bütün aileyi bir araya toplar, düğünümüzü yaparız.
Ya bıdık mısın sen? Hicabi? Ne oldu? Niye durdun?
Gizem!
Hicabi!
Gizem, burada kal, tamam mı?
Hicabi nereye gidiyorsun ya? Beni burada yalnız bırakma. Hicabi! Hicabi!
Konuşsana lan! Nerede o aşağılık herif?
Hicabi!
Konuş dedim sana!
Aynen böyle size anlattığım gibi oldu işte. Ne olur yardım edin, bulun Hicabi'mi.
Merak etmeyin. Arkadaşınıza ulaştığımızda size hemen haber vereceğiz. Fakat siz de Akıncı'yı görürseniz hemen bize haber verin.
Cevher abi.
Korkma kızım, korkma. Allah'ın izniyle Hicabi'ye hiçbir şey olmamıştır. Akıncı kurtarmıştır onu. Ulan uşak var ya Hızır gibi. Kimin ihtiyacı olsa hemen yetişiyor ya. Üzme kendini yavrum.
Alo?
Alo Gizem. Benim Hicabi.
Hicabi?
Hicabi mi?
Hicabi sen neredesin ya? Sana bir şey oldu diye öldüm korkudan.
Korkma korkma Gizem, ben iyiyim. Sen nasılsın?
Akıncı'nın sayesinde iyiyim. Polislerin dediğine göre silahlı adamları o etkisiz hale getirmiş.
Biliyordum.
Biliyor muydun? Neyi biliyordun?
Şey e, yani Akıncı'nın bize kurtaracağını biliyordum.
Hicabi beni burada yalnız başıma bırakıp nereye gittin sen?
Ben yardım getirmeye gittim Gizem.
Bir daha beni yalnız bırakıp hiçbir yere gitmeyeceksin, tamam mı Hicabi?
Tamam Gizem. Tamam.
Hicabi? Sen iyisin değil mi canım? Bir şeyin yok değil mi?
Ben iyiyim. Ama
Ama ne?
Zehra...
Zehra mı?
Zehra pek iyi değil.
Zehra'ya ne olmuş ki?
Her yeri yanmış.
Ne? Olamaz.
Dur, dur kızım. Gel böyle. Bu Kızıl Ejder var ya, ölüm listesindeki herkesi öldürmek istemiş. İnşallah Zehra'ya bir şey olmaz. İnşallah. Geç böyle kızım. Yavaş.
Abi dur dur dur. Dur.
Ula bu uşak ne zaman çıktı hastaneden?
Bilmiyorum ki abi.
Abiler, kardeşimi gördünüz mü be?
Yo, biz kertenkeleyi görmedik.
Ulan inşallah kardeşime bir şey yapmamıştır. Önüne geleni doğuruyor şerefsiz. Kara Kemal'le Melis'in arabasına da bomba koymuş.
Ne?
Ölmüşler mi?
Hadi, hadi hemen hemen. Bin uşaklara ben. Geç uzun boy. Yavaş. Geç öyle.
Abi ben de gelebilir miyim?
Gel, gel, gel. Şevket sen de gel. Geç öyle sen de. Geç yapın böyle. Hemen geç. Hadi. Hadi Erol. Dikkat et. Dikkat et. Yavaş, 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 yavaş.